Arkadaşlar ne yapıyorsunuz oğlum, çok değişik bir oyuna girdim. Şurada Sprite'im varmış, dur şundan bir yudum alayım ya. Hop şöyle dikelim kafamıza. Oh vallahi iyi geldi. Arkadaşlar bugün o kadar enerjiyim ki değişik bir tane oyuna girdim ama oyunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Kaşık vermişler, yemek falan yiyeceğiz herhalde. Karnım da açtı ama kaşık çok büyük. Neden böyle? Lan savaş oyunuymuş ya bu. Adam kafama tavayla vurdu. Oğlum bekleyin lan beni. Benim elimde ne var? Arkadaşlar ben de kaşıkla. Kaşıkla. Bak kaşıkla döveceğim lan sizi. Bekleyin geliyorum. Arkadaşlar artık saldırmanın vakti gelmiştir. Yapacak bir şey yok. Siz kiminle savaştığınızı bilmiyorsunuz oğlum. Arkadaşlar nereden gideceğiz daha? Hah buradan. Bekleyin geliyorum lan hemen oraya. Arkadaş şuna bak. Ben orada dururken orada çatala. Tamam arkadaşlar öncelikle sakin oluruz. Siz videoyu beğenmediyseniz beğenin. Abone olmadıysanız. Ne oldu lan? Oğlum beynime bir şey vurdu. Aa, ha, bir saniye. Lan bir şey anlatacaktım. Hah. Burası sakin birazcık. Tamam, olay yeri olduğu için kimse gelemez arkadaşlar buraya. Artık burada anlatmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kardeşim bir saniye bir şey anlatıyorum lütfen. Ama yeter ya, yeter. Hah, gittiler herhalde. Tamam kimse yok. Ben böyle ölmem ki oğlum. Ama gerçekten yeter artık ya. Sabahtan beri dövmediğiniz yer kalmadı. Ana bu neymiş lan? Çatal. Arkadaşlar çatalım oldu. He, olayı ben daha yeni anladım arkadaşlar. Buradan farklı farklı eşyalar var. Onları alıp daha iyi dövüşüyorlar. Ben de gitmişim kötü bir kaşıkla çatalla dövüşüyorum ya. Gelin lan gelin, yeni silahımla gelin artık. Bak bak kötü kaşıkla geliyor. Gel buraya gel. Ana bir şey saplandı lan böyle be. Oğlum ben ölsem daha iyi ya. Şimdi daha iyi taktik yapmam lazım çünkü ilk kilimi almadım daha ya. Kimseye vuramadım bile arkadaşlar. Şu köprülerden geçerken dikkat etmem lazım. Çok yüksek burası. Ana bu ne lan? Aa, arkadaşlar resim buldum. Acaba sanatçı burada ne anlatmaya çalışmış? Düz çizgilerin üstüne yaprak desenleri yapmış. Ondan sonra alta bir iki tane bildiğin karalamış la. Ben ne yapıyorum oğlum ya? Savaşa gidiyorduk biz. Geliyorum artık. Bekleyin beni. Nereye gittiler ki? Oğlum neredesiniz? Kimseyi göremiyorum. Allah'ım ya. Aha buradalar buradalar. Vallahi burada. Oğlum ellerinde bunların altın altın kaşık var lan. Şuna vurabilir miyim? Vuramam. Altın kaşık var onda. Allah gel gel sana vurayım. Gel. Abi tokat attı lan. O abi. Ana böğüm kırıldı lan. Anam nereye geldim? Ha Allah'ım öldüm mü? Ha yaşıyorum arkadaşlar. Ha geliyorum geliyorum. Vuramıyorum ki. Buna vuramıyorum. Aa. Ana. Öldürdüm lan onu. Düşecek düşecek yere. Düştü. Vallahi ben öldürdüm. Aha ilk kilimi aldım. Bu saatten sonra beni kimse tutamaz arkadaşlar. Sen de öl. Gel sana da şöyle vurayım. Sen de öl. Haha Alperciğim kardeşim sen de öl. Oğlum herkesi öldürüyorum lan. Çok iyiyim şu anda. Bak bu da mavi ışıklı kaşık almış. Gel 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 gel. Oğlum vuracağım sana da. Oğlum. Lan nasıl vurdum oğlum onu? Oha çocuk öldü. Ta nereye gitti lan? Abo. Aa. Ne oldu? Neden durduk? Niye ölmüyorum oğlum ben? Bir like atın la bari videoya.
Altın kaşığı buldum. <laughs> Arkadaşlar altın kaşığı buldum. Almam lazım, almam lazım. Yetiştim yetiştim. Aldım. Alamadım. Ah alamadım. Oğlum ne vuruyorsunuz lan? Bir altın kaşık alacaktım ya. Ne oldu lan bana? Anam. Lan oğlum dünyam tersine döndü. <laughs> Dünyam tersine döndü. Düzelmek istiyorum. Tamam düzeldim. Düzeldim. Bakayım düzelmişim arkadaşlar. Tamam. Oğlum ya altın kaşığı alacağım. O ne lan? O nasıl bir kaşık öyle? Oğlum ha altın kaşığı bana bırakır mısınız? Vallahi herkesi döverim ha. Şuna bak hepsi almış bir bende yok ya. Bir tane de altın kaşık bana verin. Oğlum gelin lan. Kafalarına da vuramıyorum ki. Kafalarına vuramıyorum. Çekilin çekilin. Sen çekilsene ya. Artık kimseye af yok arkadaşlar. Büyük yeteneklerimi sergileyerek buradan altın kaşığı çıkartacağım. Hovale kono. Anam anam ah. Anam. Dur bir dakika. Yaşıyor oğlum. <laughs> Bir şey olmadı. Ah. Öldüm öldüm. Yeter ulan yeter. Sabahtan beri bana vuruyorsunuz. Aduken. Ne oldu lan, gittin mi? Öldürdüm lan. Aha öldürdüm. Arkadaşlar çok iyi öldürdüm ha. Bundan sonra af yok. Önüme gelene saldıracağım. Ana yeni bir şey var orada. Kürek mi lan o? Kepçe mi? Ben alacağım lan. Alma lan. Ben alacağım oğlum, alma. Aldı mı lan? Aldı vallahi aldı. Dur lan oğlum bir bak. Anam fırlattı lan beni aşağıya attı. <laughs> Beni aşağıya attı. Ha şurada ya teke tek savaşıyorsa savaşarım kardeşim gel. İkimiz beraber teke tek. Teke tek savaşacağız. Ama bak öbürü de geliyor. Arkadaşın geliyor. Olmaz öyle. Tek başınıza geliyorsanız gelin. Bak adam da sopayla geliyor oğlum vurun. Oha vurdum lan o. Oha, attım çocuğu içeri. Ana birisi daha öldürdüm. Çakma bir gitti. Anam ölüyor mu lan bu da? Bunu da öldüreyim. Bunu da öldüreyim. Oh karşılık da vermiyor arkadaşlar. Yapıştır. Gel bir daha vurayım kardeşim. Oh çok temiz oldu. Gel bir tane daha vurursam onu da öldürdüm. Oha, arkadaşlar kale benim artık. Kale benim, kale benim. Kimseyi almayacağım lan içeri. Sakın gelmeyin kaleye. Bak bu da kaleye gelmeye çalışıyor. Hiç kusura bakma kardeşim. Gider misin buradan? <laughs> Allah. Kızlar bir çekilir misiniz artık? O altını almam lazım ya. Çekilin şuradan gidin. Bırakın ya Allah aşkına. Oha vallahi iyi vurdum kafasına. Oho ne oldu lan, nereye uçtu? Gel buraya gel, daha vuracağım ben sana. Bir tane altını almadım. Bak bir de altını almış geliyor. Gel buraya lan, şunu bir öldürsem var ya çok mutlu olacağım. Öldüremedim ki. İyi vurdum ama bir tane daha. Allah'ım burası karıştı. Ortalık karıştı arkadaşlar. Herkes birbirine giriyor şu anda. Oh kanatlıya da vurdum. Vallahi şu kıza da vurursam gidip alacağım arkadaşlar. Şu altını almak istiyorum ya. Şuna bak almışlar. Kalmamış şu. Onun lan yanımdan bir şey geçti. Oğlum o nasıl kaşık lan, manyak mısın? Of, <laughs> adamın kaşığına bak. Oğlum o nasıl kaşık lan? Oğlum abo yanımdaki uçtu. Oğlum o kaşıkla sakın bana vurma lan. Ya bir gidin, adam sallayacak şimdi, uçuracak hepimizi oğlum, burada gidişsene. Vallahi sallayacak şimdi. Abi Allah Allah sallıyor. Oğlum yanımdan geçti. Allah'tan bana denk gelmedi kardeşim. Oğlum o ne ya? Sabahtan beri kaşıkla dövdüler, çatalla dövdüler, davayla dövdüler, her şeyle dövdüler arkadaşlar. Karnım acıktı yemin ediyorum ya. O kadar çatal kaşık yedik ki. Madem konumuz çatal kaşık arkadaşlar, ben günün sorusunu sorayım. Kimse gelmiyor değil mi lan? Hah gelmiyor arkadaşlar. Günün sorusu, en sevdiğiniz yemek nedir arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın ama en çok yemeği sevdiğiniz yemek, tamam mı? Ben mesela makarnayı çok seviyorum arkadaşlar. Her türlüsünü yerim. Siz de yorumlara yazın. Adamlar dev gibi kaşıklarla savaşıyor ya. Bana bir tane güzel kaşık çıksın. Şurada bekleyeyim arkadaşlar. Belki bir tane kaşık çıkar. Aha çıktı, bir şey çıktı. Bu ne lan?
Oğlum değişik bir kaşık geldi arkadaşlar. O ne lan? Kağıt. Lan kağıttan kaşık geldi gele gele ya. Ben bununla kime vurayım acaba? Neyse giden de birkaç kişi öldüreyim arkadaşlar. O kaşığı almayacağım, yeni kaşık alacağım. Anam bu. Lan oğlum burası çukurmuş ya. Değişik bir kaşık buldum. Hemen almam lazım onu. Işıklı kaşık lan. Oo çok güzelmiş lan bu. Arkadaşlar hayalet kaşık dur. Allah geldi. Aha ışığım da saçılıyor. Gelin lan gelin. Oğlum herkes buraya gelmiş. Saldırın saldırın, birbirinize saldırın. Allah kimseyi vuramıyorum ki. Kimseyi öldüremiyorum arkadaşlar. Saldır şuradan kafasına vur. Kafasına da vuramadım. Lan oğlum vuruyorum da ölmüyorlar ki hiçbiri. Lan boşta yere mi vuruyorum ya? Vallahi yordunuz beni. Allah. Oğlum aşağı gitti birisi. Hemen şu tarafa. Aha birisini öldürmüşüm. Aa aşağı düşen herhalde ben vurdum. Allah bismillah. Hop nereye geldik? Nereye geldik arkadaşlar? Ortada bir yere geldik. Aa altın oldu. Altın kaşık, altın kaşık almam lazım, almam lazım. Bu sefer alayım la bari. Bu sefer alayım, kimse yok ki oldum. Oldum kaçıyorum, aldım kaçıyorum arkadaşlar altın. Oğlum da var ya ne değerlidir ya. Arkadaşlar şu anda altın yükseldi. Şunu bozdurursam var ya benim 7 sülalem kurtulur. Hakikaten lan. Bak şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar ben bununla savaşmasam, ben bunu gidip bozdursam, satsam yani. Birkaç kişi bulsam hiç vurmadan böyle bunları satsam vallahi zengin olurum. Kardeşim bir saniye vurma. Bir saniye vurma. Elimdeki altın kaşığı satıyorum. La oğlum. Lan kaşığı satıyorum diyorum daha vuruyorsunuz ama ya. Artık saklanacağım ben arkadaşlar. Vallahi savaşmak istemiyorum. Dur bir saniye şuraya doğru saklanayım. Geliyorlar geliyorlar ya. Görmediler inşallah görmediler. Görmediler değil mi lan? Gördüler mi? Görmüşler. Gördüler. Oğlum bak gidin döverim. Oğlum bak git. Oğlum bak git diyorum. Bak oğlum bak şu enerjimi bir içeyim. Tamam gel lan buraya gel gel. Gitme sen gel. Ah yapıştırdım. Ne oldu? Git demiştim. Oha öldürdüm lan. Gel lan gel seni de öldüreceğim. Ha? Oh be. Rahatladım vallahi rahatladım. O da öldü arkadaşlar. Bakayım bir kaç kişi öldürmüşüm arkadaşlar. O ne la? 13 kişi öldürmüşüm. Lan sabahtan beri savaşıyorum, 13 kişi mi öldürmüşüm? Arkadaşlar daha iyi savaşmam lazım. Onun için artık güç bende. Gelin lan kim Yok ya beni burada çok dövdüler arkadaşlar. Ben en iyisi videoyu bitireyim. Vallahi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Geliyorlar. Hayır videoyu bitir. <clears throat> Ya videoyu bitireceğim. Bir saniye bekler misiniz ya? Arkadaşlar ellemeyin lütfen, bana ellemeyin ya. Bir video bitirişi yapacağım. Arkadaşlar eğer like atmadıysanız hala lütfen like'ınızı atın, tamam mı? Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.